İşte Niyazi ile yılbaşı akşamı.
Evet sayın seyirciler, bir yıl başında daha birlikteyiz. Sevgili D J'imiz Niyazi Garipoğlu, Ömer Dağlı ile birlikteyiz. Sizi bu dertli günde iki bin sekize bombok girerken karşılıyoruz. Yaşasın iki bin sekiz, kahrolsun iki bin yedi. Eğitim şart, en büyük şampiyon Fenerbahçe.
<laughs> Galatasaray.
Oğlum benim cebimde ne var böyle ya? Oğlum ateş çekme, beni çek lan.
Senin surat görünmüyor ki.
Flaşı milaşı yok mu oğlum bende? Ha?
Oğlum fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Olsun, video ışığı yakarsın öyle. Telefon ne bok yiyorsun oğlum?
Müzik açacağız.
Vallahi Ömer senin kafayı çalışıyorsa. Yakarız bu gezegeni, yakarız. Kontrat sevgilim, kontrat.
Böyle ateşe doğru gel.
Kavuşam sana.
Ateşe doğru gel.
Ateşi söndüğü yerde çekiyorsun aslanım, sen de kafayı yedin lan. Çekiyorsun ama gelenleri sonra silersin oğlum, boşa çekiyorsun.
YouTube'a koyacağım.
Bok koyar.
Yemin olsun koyacağım.
Ne diyeceksin başta?
Niyazi ile Ömer yılbaşı.
Gariboğlu la dağlı yaz bari.
Tamam, Gariboğlu ile Dağlı yılbaşında.
Evet. Şarap kenarı yaz.
<laughs>
<laughs> Oğlum var küçük dur gel bir tane. Bir sönecek lan.
Bir dakika.
Elimden uçacak, kafana düşecek. <laughs>
Koy.